وأولئك هم المفلحون.
Gurnekî me ta hebin ku em bijîn yek demê ya Rab ji dînê xwe mubîn me bikî ya Rab ji ehlê pir wefa tabi'ê rêka Muhammed Mustafa.
Qdam ev şirin xelat Ser xiribe ev buhar û ev nuroz Sed piroz û sed piroz û sed piroz Em ji eşqan can û dil ba xweş kelam Ser Muhammed em bibêjin esselam. Esselatu vesselamu aleyke ya Resulallah.
Esselatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Esselatu vesselamu aleyke ya Nebiyallah.
Rabbimiz Celle Celaluhu okuduğum ayeti kerimede biz her ümmet için bir peygamber gönderdik. وَلَقَدْ بَعَثْنَا فِي كُلِّ اُمَّةٍ رَسُولًا. yüz yirmi dört bin peygamber Allah Celle Celaluhu şu yeryüzüne insanların hidayeti için göndermiştir. Nübüvvetin son halkası tıpkı tesbih taneleri gibi sıralanan bu peygamberin, peygamberlerin nübüvvet halkası Hazreti Muhammed Aleyhissalatu vesselam imame olarak takılmış ve bundan sonra peygamber yoktur. Selam olsun Adem'e, selam olsun Nuh'a, selam olsun Musa'ya, selam olsun İsa'ya, selam olsun İbrahim'e, selam olsun İsmail'e, selam olsun İshak'a, selam olsun Zekeriya'ya, selam olsun Yahya'ya, selam olsun İsa'ya, selam olsun Hatemul Enbiyai vel Murselin Muhammed Mustafa'ya. Ve Hazreti Hubeyb idam ediliyor. İdam sehpasına götürülürken Hazreti Hubeyb orada toplanan insanların simasına bakıyor. Tanıyıp da Allah Resulüne durumunu bildiren hiçbir kimseyi göremiyor. Gözlerini bulutlara kaldırıyor, göğe bakıyor. Ya Rabbi, benim şu halimi, bu durumumu, bu sadakatimi Resulüne bindir ya, gö- gönder ya Rabbi. Ona bildir diyor Hazreti Hubeyb radıyallahu anh.
Ve Hazreti Hubeyb diyor ki Esselamu aleyke ya Resulullah. Ey Allah'ın Resulü, selam sana diyor ve Hubeyb'i idam ediyor. Ve Allah Resulü aleyhissalatu vesselam Mescid-i Nebi'de onlarca sahabe arasında onlara İslam'ı, Kur'an'ı anlatıyor. Aynen Hubeyb'in Mekke'deki seslenişi, selamı Allah Resulü ve sahabelere herkesin işiteceği bir şekilde Esselamu aleyke ya Resulallah sesi gidiyor. Allah Resulü çeki düzen veriyor. Ve aleyke esselam ve rahmetullahi ya Hubeyb diyor ve Allah Resulü'nden gözlerinden yaşlar akmaya başlıyor.
Ey Nebi ez qırbuni arıcı tebi, ez hayrani hevalon eshabı tebi, varima ez kelu hizmetkari tebi, coni ma cigeri ma ya Resulallah, varima ez kelu hizmetkari tebi, coni ma cigeri ma ya Resulallah. Önderima, rehberima Resulallah, Seyyidima, serverima Resulallah, Habibima, tebibima Resulallah, Canima, cigerima ya Resulallah. Em çi micu dumono, em çi tofono, halima perişono, derdma girono. Zaman zaman xiravo, ahir zamano. Hey hevar sehevar ya Resulallah, hey hevar sehevar ya Habiballah.
Allah'ın, meleklerin, dağların, taşların selamladığı peygambere selam olsun. Hazreti Ebu Bekir'in, Ömer'in, Osman'ın, Ali'nin arkadaşına selam olsun. Ensar ve muhacirin arkadaşına selam olsun. Siz değerli peygamber sevdalısı Solhanlı kardeşlerimize, analarımıza, bacılarımıza selam olsun.
Yeryüzünde insan kadar şerefli, insan kadar haysiyetli, insan kadar onurlu, insan kadar mükemmel, özü mükemmel, kendi mükemmel, kainatın sırrı olan hiçbir varlık yoktur. Kainat içerisinde o kadar varlık vardır ki Allahu Teala bu varlıklar içerisinde sadece insanı muhatap olarak kabul etmiş. Bununla beraber Yüce Allah Celle Celaluhu yüz yirmi dört bin peygamber göndermiş. üç yüz on üç tanesi ümmet sahibi, beş tane ulul azim, yirmi beş tanesi Kur'an-ı Kerim'de zikredilmiş, yüz suhuf, dört tane kitap göndermiştir. Peki Yüce Allah Celle Celaluhu bu kadar güzelliği, bu kadar mükemmelliği neden insana vermiştir? İnsan rotasını değiştirdiği zaman, yönünü değiştirdiği zaman, pusulasını yitirdiği zaman tekrar kendi mecrasına kaysın diye Allahu Teala peygamberleri göndermiş. Ve Yüce Allah Celle Celaluhu yeryüzüne öyle bir düzen, öyle bir nizam, öyle bir sistem koymuş ki bu düzenin hiçbirinde hiçbir şekilde en ufak bir bozukluk göremezsiniz. Allah emretmiş güneş doğudan doğar, batıdan batar. Allah emretmiş bulutlar yağmur yağdırır. Allah emretmiş doğa yeşerir. Canlılar yoktan var edilir. Var edildiği zaman yok edilir. Hepsi bir düzen içerisinde gider. Yeryüzü kapkaranlık bir dönem yaşarken, insanlar cehennem çukuruna doğru giderken, vahşileşirken, insanın itibarı kalmazken Allah yeryüzünü peygambersiz göndermeyecek, kurtar, kurtarıcısız bırakmayacak ve bu şekilde Allahu Teala Azze ve Celle altı yüz on senesinde Hira mağarasında İslam'ın güneşini yeryüzüne göndermek üzere Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemi görevlendiriyor. Allah Resulü aleyhissalatu vesselam bu görevi Hazreti Hatice annemiz, tahire olan, iffetli olan, izzetli olan, namuslu, hayat timsali olan annemize bildiriyor. Hazreti Hatice annemiz tereddütsüz bir şekilde Allah Resulü'nün davasını kabul ediyor.
Ve Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam İslam davasının bir ucundan tutuyor. Hazreti Hatice annemiz diğer bir ucundan tutuyor. Ve bu davayı dünyaya götürecekler. Bu davayı Solhan'a getirecekler. Bingöl'e getirecekler. Memleketimizi bu dava ile şenlendirecekler. Ama bu davanın gelmesi için ezilecekler, iftiraya uğrayacaklar, işkence görecekler, hakarete maruz kalacaklar. Ama asla Allah'ın davasından vazgeçmeyecekler. Nihayetinde de öyle oluyor. Allahu Teala Mekke'de imani ayetler gönderiyor. Allah Resulü'nün ashabı öyle bir şekilde iman ediyor ki Allah Resulü'nün etrafında pervane gibi dolaşıyor. Bu davayı memleketlere, beldelere, devletlere götürme adına, yarışmak adına son dönemlerini, son hayatlarını da bu şekil sürdürüyorlar.
Nebi Rabbe Ehede, Kasıde Hak senede, Nebi Rabbe Ehede, Kasıde Hak senede, Selam Sercan Ahmet'e, Mevluda Muhammed'e, Selam Sercan Ahmet'e, Mevluda Muhammed'e, Nebi Rabbe Ehede, Kasıde Hak senede, Nebi Rabbe Ehede, Kasıde Hak senede, Selam Sercan Ahmet'e, Mevluda Muhammed'e, Selam Sercan Ahmet'e, Mevluda Muhammed'e. İro İro Şahiye, Rojek Pır Nuraniye, Reşad Herraniye, Mevluda Ahmediye, Mevluda Ahmediye. İro İro Şahiye, Rojek Pır Nuraniye, İro İro Şahiye, Rojek Pır Nuraniye, Reşad Herraniye, Mevluda Ahmediye, Reşad Herraniye, Mevluda Ahmediye. Nebi Rabbe Ehede, Kasıde Hak senede, Nebi Rabbe Ehede, Kasıde Hak senede, Selam Sercan Ahmet'e, Mevluda Muhammed'e, Selam Sercan Ahmet'e, Mevluda Muhammed'e.